Evet arkadaşlar, ilk olarak hepinize merhaba. Bugün elimizdeki iki listenin aynı ve farklı elemanlarını tespit edeceğiz. Ardından set komutuyla bu iki listeyi aynı hale getireceğiz. İlk olarak listeleri sortluyorum. Zaten integer elemanları karşılaştıracağım için sakınca yok. Ardından if liste 1 liste 2 eşitse program sonlandırılsın yaptım. Sonra else yaptım. 1 ve 2 liste için ortak elemanlar diye bir fonksiyon oluşturdum. Parametreleri girdim. Sonra liste 1 üzerinde gezindim. Liste 1'in elemanı liste 2'de varsa geri döndürdüm şu return sonuçla. Ardından gördüğünüz gibi iki listedeki ortak elemanları yazdırdım. Liste 1 ve liste 2 set paranteziyle tanımladım. Diğer türlü olmuyor. Şunları set paranteziyle tanımladım. Diğer türlü olmuyor çünkü. Ardından Z ve Y'ye set farklarını atadım. Set difference, yani set farkı şurada gördüğünüz. İki listede olmayanları printledim. Sonra listelerden aynı olmayan elemanları çıkararak şurada gördüğünüz liste 1'den Z'yi çıkardım. Liste 1'de olup liste 2'de olmayan. Liste 2'den de liste 2'de olup liste 1'de olmayanı çıkardım. Böylece ikisini de aynı yaptım. If kullanıp A ve B'yi de yazdırdım şurada. İsterseniz kodu çalıştırayım şöyle. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, list 1'de olup list 2'de olmayan 60, list 2'de olup list 1'de olmayan 70, ikisi de aynı. İstediğiniz gibi bu sayıları değiştirebilirsiniz bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Şöyle.